Keman birçok bölümden oluşmaktadır. Üstte gördüğümüz salyangoz şeklinde kıvrık baş, akort yapmak için kullandığımız akort kulaklıkları yani burgular, bu kulaklıkların girdiği yuvalar, notaları bastığımız, perde olarak kullandığımız tuşe ve üstten tellerin geçtiği üst eşik, kemanın yapımında olan kasnak, yan kasnaklar, kemanın göğsü, F delikleri, F delikleri sesin çıktığı yerlerdir. Alt eşik, kuyruk, kuyruk düğmesi, kuyruk düğmesi altta, çenelik, çenelik kemanı tutmamız için kolay bir tutuş sağlayan aparatımız. Kemanın akort şekli, en kalın tel olan sol teli, re teli, la ve mi'dir. Yastık değişik şekillerde olabilir ve çenelikle birlikte omuzumuzla çenemiz arasında kemanı düzgün tutmamızı sağlar. Yastığın kalın tarafı omuzumuzun üst tarafına gelecek şekilde kemana takılmalıdır. Bu şekilde.